Efendim, Lübnan'a bakacağız şimdi. İsrail saldırılarında katledilenlerin sayısı maalesef 3000'i çoktan geçti. Katliamcı İsrail'in son saldırılarında 21 kişi can verdi. Bölgede son durum ne? Cebeli Lübnan'da muhabir arkadaşımız Tayfur Kara şimdi bizi bekliyor. Oradan son notları aktarmak üzere. Tayfur.
Evet, sizin de söylediğiniz gibi bulunduğumuz nokta Lübnan'ın Cebeli Lübnan kenti. Bulunduğumuz yer ise Baabda bölgesi. Bu noktadayız çünkü aslında uluslararası basının uğrak duraklarından birisi burası. Çünkü hemen ardımızda Dahiye'yi tepeden görebilme noktası burası olarak o şekilde değerlendiriliyor ve burada çok yoğun da bir basın bulunduğunu da söyleyelim. Cebeli Lübnan'daki Baabda bölgesinden Dahiye'ye yönelik İsrail'in, katil İsrail'in saldırılarını bu noktadan net bir şekilde takip edebiliyoruz. Bugün gerçekleştirilen saldırılar vardı İsrail tarafından. Aslında İsrail ordu sözcüsü bugün 6 noktanın hedef alınacağını duyurmuştu. İsrail zaman zaman saldırı öncesinde sosyal medya üzerinden harita paylaşarak bu noktaları vuracağız, bu noktadaki siviller bölgeden ayrılsın diye dünyanın gözünü boyamak adına böylesi açıklamalar yapıyordu. Fakat bugün gerçekleşen saldırıların bir kısmı elbette her gün olduğu gibi yapılan açıklama kapsamında değildi. Onlardan birisi sabah gün doğarken, sabahın erken saatlerinde Armoğun bölgesine yönelik gerçekleştirildi. Beyrut'un 22 kilometre uzaklığında bulunan bölgeye gerçekleştirilen saldırıda 6 kişi hayatını kaybetti, 15 kişi ise yaralandı Lübnan Sağlık Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada. Ardından bugün itibariyle 8 Ekim 2023'ten bu yana Lübnan'da hayatını kaybeden kişi sayısı sizin de söylediğiniz gibi 3000'i çoktan aştı. 3300 civarına da hatta yaklaşmış durumda. Toplamda 14.000'in üzerinde insanın ise yaralandığı saldırılar ne yazık ki bölgede devam ediyor. Bugün hedef alınan noktalar Alik Beyri, Haret Harek ve Eşşayyah bölgeleriydi. Bir yandan da aslında bugüne dair iki son dakika gelişmesi var. Bunu da paylaşmak istiyorum sizlerle. Bir yandan da Hizbullah cephesinin elbette misilleme atışları da devam ediyordu. Hizbullah yaptığı bu misillemeleri paylaşırken şu notu eşlik ediyordu açıklamaların tamamına. Bunun o yüzden altını çizmek istiyorum. Gazze şeridindeki kararlı Filistin halkını desteklemek ve Lübnan'ı ve halkını savunmak için ifadelerini kullanarak bugün gerçekleştiren misillemelerden birinin altını çizeceğim. Tel Aviv'deki Kirya üssünün hedef alındığını ve bu noktada askeri ve teknolojik üslerin bulunduğu bir bölgenin Hizbullah tarafından hedef alındığı ve buraya misilleme atışının gerçekleştirildiği ve başarıyla vurulduğu söylendi. Henüz karşı cepheden bir açıklama gelmedi. Bizler de bu noktadan takip ediyoruz. Elbette bir yandan da İsrail, katil İsrail cephesi bulunuyor. Bu saldırıların asıl suçlusu olarak İsrail cephesinden de ne yazık ki ateşkese dair bizleri yine tedirgin eden bir açıklama gerçekleştirildi. Dakikalar önce İsrail Savunma Bakanı İsrail Katz yaptı bu açıklamayı. Lübnan'da İsrail'in tek başına hareket etme ve uygulama hakkını içermeyen hiçbir ateşkes teklifini kabul etmeyeceğiz ifadelerine yer verdi. Özetle Lübnan'daki Hizbullah varlığının tam anlamıyla yok olduğu bir denklem haricinde ateşkese yanaşmayacaklarının da yine İsrail altını çizmiş oldu.
Bir yandan da elbette savaşın insani boyutunu bahsederken şu kısma da değinmek istiyoruz. Elbette sadece insanlar ölüp yaralanmıyor. Bir yandan da kaçıyorlar savaş bölgesinden, saldırıların gerçekleşiyor. Özellikle Lübnan'ın güney bölgesinden Beyrut'un nüfusunun her geçen gün artış gösterdiğini de söyleyelim. Ciddi anlamda insanlar barınma merkezlerinde konaklıyorlar. Geceyi orada geçiriyorlar ve gün içerisinde ne yazık ki insanlar evlerinden, öğrenciler, çocuklar okullarından olmuş durumda. Bu kapsamda da barınma merkezlerinde ciddi bir yoğunluk görülüyor. Hatta Lübnan Sağlık Bakanlığı bugün yaptığı açıklamada 1 milyon 200 binin üzerinde insanın evinden edildiğinin altını çizdi. Elbette bu da barınma merkezlerindeki o hijyen koşullarının sağlanamaması ve yoğun kalabalık oluşmasının sebebiyet verdiği bir durumu oluşturuyor ve bu kapsamda Lübnan Halk Sağlığı Bakanlığı çocuk felci, kızamık ve kaba kulakla ilgili bir ulusal aşı kampanyası yarın itibariyle başlatılacağının altını çizdi. Bu kapsamda bizler de kameraman arkadaşım Sinan Kement'le beraber yarın bu kampanyayı, bu programı takip edeceğiz. Bir yandan da Lübnan genelinde henüz ne yazık ki halen güvenli, tam anlamıyla güvenli bir nokta bulunmuyor. İnsanlar güvenli olduğunu düşündüğü bölgelere gitmeye devam ederken İsrail bugün bu noktadan, yarın öbür noktadan insanları tahliye tehdidinde bulunup tahliye ettiği bölgelerden tekraren vurmaya, katliamlarını sürdürmeye hem Gazze'de hem de Lübnan'da devam ediyor diyelim ve sözü yeniden bu noktadan sizlere bırakalım.